Herkese merhaba. Bugün size çölün efsanesi Renault yirmi Turbo dört çarpı dördü anlatacağım. bin dokuz yüz seksen iki yılında Paris-Dakar Rallisi'nde Fransız Marreau kardeşler Claude ve Bernard Renault yirmi Turbo dört çarpı dört ile tam üç yüz seksen iki rakibini geride bırakarak zafere ulaştı. Bu Renault'un Dakar'daki ilk ve uzun süre tek zaferiydi. Araç bir nokta altı litre turbo şarjlı Renault on sekiz motoruna sahipti. Motor yaklaşık yüz kırk beygir güç üretiyordu. iki bin beş yüz dört bin beş yüz devir arası iki yüz altı Newton metre torka sahipti. beş ileri manuel şanzımanı vardı. dört çarpı dörttü ve bir nokta bir tondu. Yakıt deposu iki yüz litreydi. Dakar için özel yapılmıştı. Motor kaputundan çıkıp ön camın yanından geçen tavana uzanan egzoz borusu döneminde tekti. Renault Trafic'ten alınan arka aks ve şasisi vardı. İç mekanda arka koltuğun yerine dev yakıt deposu konmuştu. Çöl koşullarına uygunlaştırılmış süspansiyon ve şasi yapısı vardı. bin dokuz yüz seksen birde aynı araçla yarışa katılan Marreau kardeşler teknik arızalar nedeniyle yarışı tamamlayamamıştı. Ancak bin dokuz yüz seksen ikide Çölün Tilkileri lakaplı bu ikili Lada Niva ve Mercedes iki yüz seksen G E gibi güçlü rakipleri geride bırakarak tarihi bir zafere imza attı. Bugün bu efsanevi araç Renault'un resmi müzesinde sergileniyor. Dayanıklılığı, mühendislik zekası ve çöl koşullarına adaptasyonuyla Renault yirmi Turbo dört çarpı dört Dakar tarihinin en ikonik araçlarından biri olarak anılıyor.